Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yepyeni Instagram paylaşımı geldi. Tatile çıkan çiftimizden gelen yepyeni bu paylaşımı sizler için bir araya topladım. Ayça Ayşin Turan yine bir gün yollardayız notuyla bu paylaşımı yaptı. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.